Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Aksaray'dan devam ediyoruz. Yanımızda Derin Arı Butik'in kurucusu Maviş Derin Arı Hanımefendi bulunuyor. Merhabalar Maviş Hanım.
Merhaba.
Öncelikle biraz sizi tanıyabilir miyiz? Bu güzel mağazamızın kurulumundan bahseder misiniz değerli izleyenlerimize?
Merhaba, ben Maviş Derin Arı. yirmi iki yaşındayım. Bu işe yeni başladım. Ailemin desteğiyle.
Hayırlı olsun. Çok güzel.
Ee, bu kadar.
Evet, peki çok güzel bir mağaza konseptiniz var. Gerçekten tasarımlarınız da çok güzel. Ürünlerimizi nereden alıyoruz?
Ürünlerimi hepsini İstanbul'dan getiriyorum.
Hı hı.
Tek tek kendim gidip seçiyorum, getiriyorum.
Çok güzel. Peki Aksaray'da böyle bir eksiklik olduğunu mu düşünerek bundan yola çıkarak bir butik açmaya karar verdiniz?
Evet, aslında yani ihtiyaçtan doğdu bu isteğimiz.
Hı hı.
Çünkü e, çevrem ve ben e, kıyafet bulamıyoruz ve çok zorlanıyoruz.
Kıyafeti. <laughs> Evet.
E,
Ben getireyim hem satarım hem giyerim mi diye düşündünüz.
aynen öyle.
<laughs> Çok da güzel düşünmüşsünüz. Bakın rengarenk sevgili izleyenler, tabii mağazamızda izlerken göreceksiniz. Her renk var. Yani cıvıl cıvıl, ışıl ışıl derler ya. Yani yazı baharı da getirmişsiniz. Tabii kış sezonu daha farklı olacaktır. Şimdi şu anda bahardayız.
Evet, tabii ki.
Pembelerden fıstık yeşiline kadar, mavi kadar her ton var. Herhalde bu sene yeni sezonda yine bu renkler moda değil mi?
Evet, tabii.
Değil mi?
Canlı renkler şu an moda, özellikle pembe.
Değil mi? Pembe var, mavi var, yeşil var, her şey var.
Evet.
Peki sizce, çok şık bir hanımefendisiniz.
Evet.
Ee, sizden yola çıkarak söylüyorum. Modayı da yakından takip ediyoruz herhalde. Sizce moda nedir?
Bence moda e, hem rahat hem şık hissettiğimiz her şeydir.
İnsanın bir de kendine yakışanı giymesidir değil mi?
Evet.
Çok güzel. Tabii ki moda derken sadece kıyafetler için söylemiyoruz. Bu e, tabii sizin gibi eşarbı olsun, takısı olsun, aksesuar olsun, ayakkabılar olsun. Kıyafetiyle uyumlu olan her şeye uyumlu bir şekilde kendine yakışanı giydirmesidir sevgili izleyenler. Burada mağazamızda birbirinden renkli ve aynı zamanda modern, e, hem kapalı hanımlarımız için hem de açık hanımlarımız için her e, kişiye hitap eden ürünlerimiz var değil mi?
Evet, tabii.
Peki diyelim ki bir ürünü beğendiler, bedeni yok, yakın zamanda getirtebiliyor mu? Ne kadar süre getiriyoruz?
Evet, iki gün içerisinde e, getirebiliyoruz.
Çok güzel. Peki sosyal medya üzerinden satışlarınız var mı? İsim vermeden söylüyoruz.
Sosyal medya üzerinden şu an satışımız yok ama çok yakın bir zamanda olacak.
Hı hı. Çünkü diyorsunuz böyle bir eksiklik var, en azından bize ulaşsınlar değil mi?
Evet.
Evet.
Paylaşım yapıyoruz ama şu an satış yapmıyoruz.
Hı hı. Ha, belki mağazamızın konseptini biliyorsunuz ki sosyal medya üzerinden satış yapan kişiler var. Belki siz ileriki zamanlarda bunu e, konseptinize ekleyebilirsiniz.
Evet. Çok yakın bir zamanda düşünüyoruz.
Evet, peki e, şu anda hangi e, tarz giyimler var? Genelde spor da var ama klasik de var galiba mağazanızda.
Şu an aslında orantılı diyebilirim.
Çok güzel.
E, çünkü e, küçük bir şehir.
Hı hı.
Çok şık giyin olmuyor, tercih edilmiyor.
Hı hı.
Çok az bir kesime hitap ediyor çok şık.
Ama gayet de güzel kıyafetleriniz var, modern yani.
Ama hem spor hem şık tercih ediliyor. O yüzden onlara daha çok özen gösteriyoruz.
Yani klasik ama çok klasik de değil. Yani mesela bir ceketle bir kumaş paltonu veya diyelim ki bir gömlekle kumaş paltonu kombine edebiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Ya da bir sweatshirt, sweatshirtle kumaş paltonu bile kombine edebileceğiniz çok güzel rengarenk konseptler var sevgili izleyenler.
Evet.
Yani siz gerçekten İstanbul'a gittiğiniz zaman bunları özenle seçmişsiniz. Bunu görebiliyoruz.
Evet.
Peki kadınlarımıza neler söylemek istersiniz? Yani e, alışveriş yaparken nereye dikkat etsinler? Bir de gel, geldikleri zaman biliyorsunuz hepimizde var, sizde de vardır. Bir mağazaya geldiğiniz zaman birden fazla ürün oluyor. Acaba hangisini alsam diyorsunuz, karar veremiyorsunuz. Onlara nasıl yardımcı oluyorsunuz buraya geldikleri zaman? Nasıl, nasıl yakışık bakışmadığı konusunda en azından?
Kendi adıma konuşacak olursam birincisi üzerime yakışanı ve en önemlisi kalitesine özen gösteririm.
<laughs> Değil mi?
Kalitesiz hiçbir ürünü almak istemem.
Giydiği zaman güzel dursun.
Tabii ki. Üzerine güzel durmasına tercih ederim. Bir de e, kendine yakışan bir renk tercih etmeli.
Değil mi? Bazen bir tabii bir renk belirliyoruz, aklımızda bu var diyoruz, geliyoruz ama bakıyorsun ki çok daha farklı bir model, kesim veya renk hanımefendiye yakışabiliyor, değil mi?
Evet. Evet.
Evet, o yüzden aslında moda bizim programımızın başına belirtmiş olduğumuz gibi Mavi, Maviş Derin Hanım'ın anlatmış olduğu gibi insanın kendine yakışanı giymesidir sevgili izleyenler. Son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz? Alalım lütfen.
E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkesi mağazamıza bekleriz.
Şık olmak isteyen, şık olmayı düşünen bütün hanımlarımızı bekliyoruz. İlerleyen zamanlarda belki sosyal medya üzerinden satışlarımız olursa da o konuda yardımcı olacağız, değil mi düşünürsek?
Kesinlikle.
Evet, vermiş olduğunuz bilgilerle ve enerjinizle, şıklığınızla programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Teşekkürler.